Son dönemlerin en çok konuşulan dizilerinden biri olan Sahipsizler, etkileyici hikayesi, duygusal derinliği ve güçlü oyuncu kadrosuyla izleyicilerin kalbine taht kurmayı başardı. Mardin'in gizemli ve tarihi dokusunda geçen bu yapım, daha ilk bölümlerden itibaren büyük bir ilgi topladı. Özellikle Devran Alas karakteriyle ekranlara damga vuran Burak Berkay Akgül, oyunculuğuyla izleyicileri adeta büyüledi. Ancak kısa süre önce gelen bir haber, dizinin hayranlarını şoke etti. Genç ve yetenekli oyuncunun diziye veda edeceği açıklandı. Burak Berkay Akgül'ün canlandırdığı Devran Alas karakteri, yalnızca dizinin değil, son yıllarda Türk televizyonunun en unutulmaz karakterlerinden biri haline geldi. Devran'ın gizemli geçmişi, güçlü duruşu ve Azize ile arasındaki derin duygusal bağ, seyircinin gözünden kaçmadı. Azize'nin kocasıyım repliği sosyal medyada viral olurken, Devran karakteri kısa sürede adeta bir fenomen haline geldi. Ancak bu başarıya rağmen Burak Berkay Akgül, kariyerinde yeni bir adım atmak adına Sahipsizler dizisine veda etme kararı aldı. Kulislerde dolaşan iddialara göre genç oyuncuya, Netflix'in büyük bütçeli ve uluslararası bir projesinde başrol teklif edildi. Bu teklif, Akgül için hem kariyerinde bir dönüm noktası, hem de dünya çapında tanınmak için büyük bir fırsat anlamına geliyor. Bu nedenle ünlü oyuncu, Sahipsizler dizisindeki rolünü sonlandırma kararı aldı. Yapım ekibi ise Devran Alas karakterine yakışır, unutulmaz bir final hazırlığı içerisinde. Sosyal medya, bu haberle adeta çalkalandı. Twitter ve Instagram'da Devran gitme etiketiyle binlerce paylaşım yapıldı. Hayranlar, Burak Berkay Akgül olmadan Sahipsizler eksik kalır, Devransız Sahipsizler olmaz gibi yorumlarla üzüntülerini dile getirdi. Ancak yapımcıların ve senaristlerin planı, izleyiciyi ağlatacak bir veda sahnesiyle Devran karakterine veda etmek. Kimi iddialara göre Devran, yurt dışına gidecek. Kimilerine göre ise Azize ile dramatik bir ayrılık yaşayacak. Hangi şekilde olursa olsun, bu ayrılık dizinin tarihine kazınacak türden olacak. Peki Burak Berkay Akgül kimdir? Nasıl bu kadar kısa sürede yıldızlaştı? 1997 yılında İstanbul'da doğan Akgül, İstanbul Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Ancak mühendislik yerine tutkusunun peşinden gitmeyi tercih etti ve oyunculuğa yöneldi. Aldığı eğitimlerin ardından ekranlara ilk kez Maria ile Mustafa dizisiyle adım attı ve Rüzgar karakteriyle izleyici karşısına çıktı. Doğal oyunculuğu ve karaktere kattığı sıcaklık sayesinde dikkatleri üzerine çeken Akgül, bu projenin ardından televizyon dünyasında adından söz ettirmeye başladı. 2021 yılında yayınlanan Destan dizisinde Kaya Tegin karakterine hayat vererek tarihi yapımlarda da başarısını kanıtladı. Özellikle savaş sahnelerindeki performansı, otoriter bakışları ve dönem ruhunu yansıtan oyunculuğuyla eleştirmenlerden tam not aldı. Ardından 2023 yılında Safir dizisinde Yaman Gülsoy karakteriyle yine karşımıza çıktı.
Bu yapımda, karakterine kattığı derinlik ve duygusal yoğunlukla fark yaratan Akgül, geniş bir hayran kitlesi kazandı. 2025 yılında ise ekranlara bomba gibi düşen Sahipsizler dizisinde Devran Alaz karakteriyle geri döndü. Mardin'in tarihi dokusunda geçen ve bir konakta yaşanan dramatik olayları konu alan bu yapımda, Devran karakteri geçmişin karanlık sırlarıyla boğuşan, güçlü ama bir o kadar da kırılgan bir adam olarak tasvir edildi. Burak Berkay Akgül, bu karaktere kattığı ruh ve derinlikle adeta ekran başındaki herkesi kendisine bağladı. Azize ile olan sahneleri, dizinin en çok konuşulan ve paylaşılan bölümlerinden biri haline geldi. Sosyal medya platformlarında özellikle TikTok ve Instagram Reels'te binlerce video Devran'ın replikleriyle doldu. Ancak şimdi, Burak Berkay Akgül'ün uluslararası bir proje için Sahipsizler'den ayrılacağı kesinleşti. Bu karar, onun kariyerinde yeni bir sayfa açacağına işaret ediyor. Netflix yapımı olan bu yeni dizi hakkında şimdilik fazla bilgi olmasa da, Akgül'ün bu projeyle global bir yıldız haline geleceği şimdiden konuşuluyor. Bu geçiş, tıpkı Halit Ergenç, Tuğba Büyüküstün ya da Can Yaman gibi yurt dışında ün kazanmış oyuncuların kariyer sıçramalarına benzetiliyor. Dizinin yapımcıları ise bu ayrılığı fırsata çevirerek, Devran'ın vedasını bir sezon finali etkisinde sunmayı planlıyor. Bu sahne için özel çekimler yapılacağı ve seyirciye duygusal bir deneyim yaşatılacağı söyleniyor. Belki de Devran, Azize ile vedalaşırken gözyaşlarına boğulacağız. Belki de onun ardında bıraktığı sırlar yeni sezonun ana konusu olacak. Her halükarda, bu ayrılık uzun süre konuşulacak gibi görünüyor. YouTube için bu tarz içerikler üretmeye devam edebilmemiz adına, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burak Berkay Akgül neden diziden ayrıldı? Devran geri döner mi? Netflix dizisi ne zaman yayınlanacak? Gibi soruların yanıtlarını ve daha fazlasını önümüzdeki videolarda bulabileceksiniz. Siz de yorumlarınızı bizimle paylaşarak bu topluluğun bir parçası olabilirsiniz. Sahipsizler dizisi, güçlü hikayesi ve unutulmaz karakterleriyle yoluna devam edecek. Devran'ın ayrılığı elbette büyük bir boşluk yaratacak ama her son yeni bir başlangıcın habercisidir. Burak Berkay Akgül'ün gelecekteki projelerinde neler yapacağını hep birlikte göreceğiz. Şimdiden ona yeni yolculuğunda başarılar diliyoruz. Sizce Devran'ın ardından dizi nasıl bir hal alır? Yeni karakterler aynı etkiyi yaratabilir mi? Görüşlerinizi merakla bekliyoruz. Unutmayın, en güncel magazin haberleri, oyuncu ayrılıkları, dizi gelişmeleri ve sosyal medya gündemini takip etmek için bizi izlemeye devam edin. Bu video için en çok aranan kelimeler arasında Burak Berkay Akgül ayrıldı mı? Sahipsizler Devran çıktı mı? Netflix Burak Berkay Akgül dizisi gibi ifadeler yer alıyor. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.